Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber o Minecraft oyunumu oynuyoruz. Evet, burada evler var. Evet, böyle bir evler yaptım. Nasıl yaptığımı söyleyeyim mi size? Da gösterebilirim de. İsterseniz göstereyim. Abi bir yere, abi bunda araba var. Bir yere bu ev çok büyük. Ben yapmadım da bir uygulama indirdim, onda oldu. Onda yaptım. Dur. Şuralara bir yere bir tane bir şey koymuştum. Nerede? Helikopter. İsterseniz göstereyim. Çıkalım oyundan. Şöyle bu uygulamayı Google Play'e gireceksiniz arkadaşlar. Minecraft Master for Minecraft yazmayacaksınız. Minecraft yazarsanız da çıkıyor. Minecraft'a basalım. Aha da çıktı. Buna basacaksınız. Buraya bir uzun şey çıkıyor. İndir yazıyor. Basacaksınız. Sonra buraya tıklayacaksınız. Size göstereyim arkadaşlar. Mesela house. Evler bu. Bunda evler var. Şöyle bunu alalım. Arkadaşlar geldim. Reklam çıkmıştı. Şuna basacağız. Ben bu dünyada yapıyorum. Bunu yaptık. Nasıl yapacağız? Ha, buna basacağız. Buraya basalım. Bunu yaptım. Bunu da yaptım. Ha, bunu yapmadım. Bunu yapalım arkadaşlar.
Essas horas não vou falar asneira, que safoda.
Sesini kapatayım. Çık. Arkadaşlar çıktık. Şimdi şuna tekrar basalım.
Görüyorsunuz altında toprak var. İndir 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 indir. İndirelim arkadaşlar. Şöyle. Bunun girişi neresi? İndir. Tamam. Oluyor. Bunda belki de
Için aradığın her şey
çıkabilir arkadaşlar diyordum, çıktı. Lütfen üzülmeyin. Reklam. Arkadaşlar geldim. Şimdi oyuna girelim. Birazcık oynayalım. Açılıyor. Abi bu iş yanlış olduğu için sıkıntım yok. Uçarak girebiliriz. Bunu daha yeni yapmıştım. Bu öbürüydü. Helikopter olandı. Diğeri nerede? Yok. <clears throat> Araba var bunda. Bu böyle. Aynı öbürü. İki ev var sadece. Bir dakika. Arkadaşlar kanat takmam lazım. Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Nerede? Durun. Basalım. Ya şunu istiyordum. Allah. Bunda olmaz. Bunda her yer kask olduğundan dolayı. Ha bu. Buna basacağım. Ha burada.
Arkadaşlar bir dakika. Oyuna bir girelim. Evet arkadaşlar. Bu evin galiba devamını yapıyorlardı. Bitirememişler. Neredeyse burada futbol oynayabiliyoruz. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fazla ses geliyor ama neyse sıkıntı yok. Hadi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da yorum yazın, like atın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Ama bu sefer Minecraft oyunu şöyle sileceğim. Tamam, girelim.
Ne oluyor ya? Arkadaşlar oldu. Minecraft'a girelim bakalım oldu mu? Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bir bakalım. Sonra videoyu bitireceğim. Tıkla. Ne? Haçları yüzer halde bırakmayın. Yın. Nız. Aha gelmiş. Oy çok güzel ha bu ev. Girişi burası. Arkadaşlar. İsterseniz bu evin içini göstereyim. Burada. Bu var. Bu ne ben de bilmiyorum. Burada da aynısı var. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.